Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi. Errahmanirrahim. Rahman ve Rahim. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım isteriz. İhdinas sıratal müstakîm. Bizi doğru yola ilet. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim. Gazaba uğramışların. Veleddâllîn. Dalalete düşmüşlerin yoluna değil. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim, din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım isteriz. Bizi doğru yola ilet. Nimet verdiklerinin yoluna. Gazaba uğramışların, dalalete düşmüşlerin yoluna değil.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Li'ilâfi Kureyş. Kureyş'in alışkanlıkları için. İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Kış ve yaz seyahat alışkanlıkları için. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. O halde bu beytin Rabbine ibadet etsinler. اَلَّذ۪ي اَدْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ. Ki onları açken doyurdu. Ve âmenehum min havf. Ve onları korkudan emin kıldı. Bismillahirrahmanirrahim. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'in alışkanlıkları için, kış ve yazın seyahat alışkanlıkları için. O halde bu beytin Rabbine ibadet etsinler. Ki onları açken doyurdu ve onları korkudan emin kıldı. Amenna ve saddak. Fil Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele aleyhim dayran ebabil. Üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Termihim bihicaretin min siccil. Üzerlerine pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Fecealehum ke'asfin me'kul. Böylece onları yenilmiş ekin gibi yapıverdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlilin ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil. Feca'alehum ka'asfin me'kul.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Üzerlerine pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Böylece onları yenilmiş ekin gibi yapıverdi. Amenna ve saddak. Maun Suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. Eraytellezî yükezzibu biddin.
Din gününü yalanlayanı gördün mü?
Fezâlikellezî yed'u'l yetîm.
Yetimi itip kakan işte odur.
Ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn.
Yoksulu doyurmaya da teşvik etmez.
Feveylül lil musallîn.
Vay o namaz kılanların haline.
Ellezîne hum an salâtihim sâhûn.
Ki onlar namazlarında gafildirler.
Ellezîne hum yurâûn.
Ki onlar gösteriş yaparlar.
Ve yemna'ûnel mâ'ûn.
Zekat vereni de men ederler.
Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddîni fezâlikellezî yed'u'l yetîm ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn. Feveylün lil musallînellezîne hum an salâtihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemna'ûnel mâ'ûn.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Din gününü yalanlayanı gördün mü? Yetimi itip kakan işte odur. Yoksulu doyurmaya da teşvik etmez. Vay o namaz kılanların haline ki onlar namazlarında gafildirler. Ki onlar gösteriş yaparlar. Zekat vereni de men ederler. Kevser Suresi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İnna a'taynâkel kevser.
Muhakkak biz sana Kevser'i verdik.
Fesalli li rabbike venhar.
O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes.
İnne şâni'eke huvel ebter.
Muhakkak sana ebter, soyu kesik diyen ebterdir. Soyu kesiktir.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Muhakkak sana ebter, soyu kesik diyen ebterdir, soyu kesiktir. Amenna ve saddakna.